Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Cyberpunk 2077 hakkında bilgi vereceğim arkadaşlar. Ön yüklemesi geldi. Hani alanlara ön yüklemesi geldi arkadaşlar. Bu çok iyi bir şey oldu. Hani Perşembe günü açıldığı anda direkt oynayabileceğiz. 57 GB görüyorsunuz yani, ben oyunlarda 70 GB falan yazıyordu. 70 GB yazıyorlardı. 70 GB değil, 57 GB'mış. Ben 70 GB sanıyordum yani. Bir iki yerde 70 GB yazıyordu, 57 GB'mış arkadaşlar. Alanlar direkt ön yükleme diyor. Ön yüklemeden indirebilirsiniz. Bir iki haftadır niye video atmıyorum arkadaşlar? Bir haftadır falan hastayım. <clears throat> Daha bugün doktora gittim. İlaç falan aldım işte. İnşallah oyun çıkana kadar iyi olacağım. Oyun zaten Perşembe günü çıkıyor. Bugün günlerden pazartesi. Bu insin, indikten sonra arkadaşlar bakacağız birazdan. Yine indikten sonra bakacağız. Şu an 152 MPS'ini de görüyorsunuz. 57 GB insin. Hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, şu an oyunumuz indi. Saat 4 oldu. İnternet acayip yavaş. 50 GB bile yani 4-5 saatte indirdi. Bu oyunumuz yayınlanmadı. Resmi yayınlanma tarihine açılacak oynanabilecektir diyor. Yani <coughs> özür dilerim arkadaşlar. Yani arkadaşlar indi. 10 Aralık'ı bekliyoruz. Bugün günlerden salı. Sadece 2 gün kaldı. 2 gün sonra arkadaşlar bu videoyu yayın atacağım. Yani 2 gün sonra arkadaşlar oyunu oynayacağım ve videosunu atacağım hemen. 2 günü bekleyin. 2 gün sonra geleceğiz. Oyun yayında olacak. Bay bay.